Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on iki Ocak Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da grip dalgası hastaneler üzerindeki baskıyı giderek artırıyor. Solunum yolu hastalıklarında belirgin bir artış yaşanırken birçok hastanede bulaşıcı hastalar için ayrılan tecrit servisleri dolmuş durumda. Üstelik yalnızca grip değil, koronavirüs ve norovirüs de aynı anda yayılmaya devam ediyor. Grip artık sadece yaşlıları değil, genç hastaları da ciddi şekilde etkiliyor. Bunun örneklerinden biri Baden-Württemberg eyaletindeki Reutlingen Kliniği. Klinik haftalardır artan hasta sayısıyla yoğun bir dönemden geçiyor. Son olarak genç bir kadın acil doktoru tarafından hastaneye kaldırıldı. Yüksek ateş ve nefes darlığı şikayeti bulunan hastada influenza yani grip şüphesi var. Reutlingen Kliniği başhekimi Stefan Kühner benzer vakalarla haftalardır her gün karşılaştıklarını belirterek durumu şöyle özetliyor. Durum oldukça gergin çünkü şu anda hastanemizde bulaşıcı olduğu için ayrı tutulması gereken altmış hastamız var. Bu hastaların yarısından fazlasının influenza virüsüyle enfekte olduğu ifade ediliyor. Grip dalgasının başlangıcından bu yana ülke genelinde altmış binden fazla vaka bildirildi. Bunların yaklaşık on dört bini yalnızca yılın ilk haftasında kayda geçti. Salgının ilk döneminde özellikle çocuklar ve gençler etkilenmişti. Ancak zamanla virüs diğer yaş gruplarına da yayıldı. Bugün gelinen noktada tüm yaş grupları risk altında. Artan hasta sayısı hastanelerin planlamasını da etkiliyor. Reutlingen'de bazı planlı ameliyatlar ertelenmek zorunda kaldı. Çünkü yataklara grip hastalarını diğer hastalardan ayrı tutarak tedavi edebilmek için ihtiyaç var. Uzmanlar grip dalgasının önümüzdeki haftalarda da etkisini sürdüreceği uyarısında bulunuyor. Hastanelerdeki yoğunluk hem sağlık sistemini zorluyor hem de salgının ne kadar ciddi boyutlara ulaştığını bir kez daha gözler önüne seriyor.
Hessen eyaletinde üniversiteler yeni Hochschulpakt kapsamında kapsamlı tasarruf önlemlerini hayata geçirmeye başladı. Alınan ilk kararlar bütçe kesintilerinin araştırma ve eğitim alanında ciddi kısıtlamalara yol açacağını gösteriyor. Eyalet hükümeti yaz aylarında Hessen'deki on dört devlet üniversitesiyle Hochschulpakt'ı imzaladı. Anlaşma daha az profesör kadrosu, bazı fakültelerin kapatılması ya da birleştirilmesi, idari alanlarda personel azaltımı ve binalara ayrılan bütçelerin kısılması anlamına geliyor. Üniversitelere göre durum özetle şöyle. Gießen Üniversitesi bütçenin yüzde onunu kesmek zorunda. Genç akademisyen alımları iptal edildi. Bazı laboratuvarlar boş kalıyor. Technische Hochschule Mittelhessen. Tasarruf için fakülteler birleştiriliyor. Öğrenci sayısı düşük olan bazı yüksek lisans programları kapatılabilecek. Marburg Üniversitesi. En büyük kesinti idari alanda. yüz kadro kaldırılıyor. I T altyapısı ve kütüphaneler de bu durumdan etkilenecek. Akademik kadrolar için geçici atama yasağı getirildi. Goethe Üniversitesi Frankfurt. yüzde on bütçe kesintisi uygulanacak. Bina onarımları ve iklim projeleri durduruldu. Öncelik araştırma ve eğitimin asgari düzeyde sürdürülebilmesi. T U Darmstadt. İki enstitü kapatılıyor. Spor bilimleriyle meslek okulları öğretmenliği bölümleri kaldırılıyor. Kassel Üniversitesi. Önümüzdeki altı yıl içinde otuz profesörlük kadrosu iptal edilecek. Ünlü Grimm profesörlüğü de tehlike altında. Uzmanlara ve üniversite yönetimlerine göre bu kesintiler sadece üniversiteleri değil, Hessen'in ve Almanya'nın bilimsel gücünü ve uzun vadede ekonomik rekabet kapasitesini de zayıflatma riski taşıyor. Hoşçakal Almanya. Almanya'da yapılan yeni bir araştırma vatandaşların yaklaşık yüzde yirmisinin ülkeyi terk etmeyi düşündüğünü ortaya koydu. Göçmen kökenli kişiler ve onların çocuklarında bu oran daha da yüksek. Alman Entegrasyon ve Göç Araştırmaları Merkezi DEZIM verilerine göre Alman kökenli ve göç geçmişi olmayanlarda göç etme düşüncesi yüzde on yedi iken kendisi göçmen olanlarda yüzde otuz dörde, göçmen çocuklarında ise yüzde otuz yediye ulaşıyor. Araştırmaya göre göç etme düşüncesinin en yaygın nedeni daha iyi bir yaşam umudu. Göçmen kökenliler ise ayrıca ayrımcılık deneyimlerinde göç sebepleri arasında gösteriyor.
Ancak somut göç planı olanların oranı sadece yüzde iki. Alman İstatistik Ofisi verilerine göre iki bin yirmi dörtte bir virgül iki milyon insan Almanya'yı terk etti. Göç düşüncesi en çok Türkiye, Orta Doğu ve Kuzey Afrika kökenli kişilerde, eski Sovyetler Birliği ülkelerinden gelenlerde ve Avrupa Birliği ülkelerinden gelenlerde görülüyor. Araştırmada Almanya'daki göç tartışmalarının uzun süredir gündemde olduğu fakat, fakat göç edenlerin sayısının ve etkilerinin yeterince konuşulmadığı vurgulanıyor. DEZIM'in bulguları Almanya İş ve Meslek Araştırmaları Enstitüsü'nün iki bin yirmi beş ortalarındaki ölçümlerine göre biraz daha yüksek. İ A B verilerine göre ülkeyi terk etmeyi düşünenlerin oranı yüzde yirmi altı. Somut göç planı olanlar ise yaklaşık üç yüz bin kişi. Nestlé bebek mamalarında bakteri riski. Nestlé bakteri toksini sereolit riski nedeniyle dünya genelinde sekiz yüzden fazla bebek maması ürününü geri çağırdı. Toksin bebeklerde kusma ve ishal gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Ancak skandalın asıl tartışma konusu hem Nestle'nin hem de yetkililerin tehlikeyi haftalar önce bilmesine rağmen ebeveynleri geç bilgilendirmesi oldu. Hollanda, İtalya ve Avusturya yetkilileri Aralık ortasında kirlenmeyi tespit etmiş ancak kamuoyu Ocak başına kadar bilgilendirilmemişti. Foodwatch'a göre sorunun kaynağı olarak bir ham madde öne sürülüyor ancak kesin kaynak hala belirlenmiş değil. Olay Avrupa mevzuatının ürünlerin tam izlenebilirliğini zorunlu kılmasına rağmen sistemin pratikte işlememesiyle gündeme geldi. Bu Nestle'nin gıda güvenliği skandallarında ilk vaka değil. Geçmişte korona, bakta ve ora toksin A risk, mineral yağ kalıntıları ve E. coli nedeniyle ürünler geri çağrılmış ve çocuklar zarar görmüştü. Son yıllarda yaşanan bazı olaylar. Nestlé son yıllarda bebek ürünlerinde yaşanan güvenlik sorunlarıyla gündemde. Kasım iki bin yirmi beşte Belçika ve Lüksemburg'da bazı bebek mamaları sağlık riski nedeniyle geri çağrıldı. Nisan iki bin yirmi beşte Fransa'da sekiz ürün tehlikeli maddeler içerdiği gerekçesiyle piyasadan toplatıldı. Foodwatch'ın testleri Nestlé bebek mamalarında potansiyel kanser riski taşıyan kalıntılar tespit etti.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ise ürünlerde ağır metaller bulunduğu iddiasıyla açılmış, devam eden bir dava bulunuyor. Fransa'da ise Nestlé'ye ait dondurulmuş bir pizza markası nedeniyle çocuk ölümleri yaşandı. Ürünün mikrop kontaminasyonu taşıdığı belirlendi. Uzmanlar ve tüketici örgütleri bu son geri çağırmanın yalnızca bir ürün güvenliği olayı olmadığını, aynı zamanda gıda güvenliği denetim sisteminin ve şirket sorumluluğunun ciddi biçimde sorgulanması gereken bir skandal olduğunu belirtiyor. Hessen'de buzlanma uyarısı. Hessen'de beklenmedik kış koşulları Frankfurt Havalimanı'nı etkiledi. Yoğun buzlanma uyarıları nedeniyle bugün havalimanındaki birçok uçuş iptal edildi ve yolcular gecikmelere karşı uyarıldı. Frankfurt Havalimanı'nda sabah saatlerinde kar yağışı ve buzlanma uyarıları nedeniyle çok sayıda uçuş iptal edildi. Gün boyunca planlanan bin elli iki uçuşun yüz ikisi gerçekleşmeyecek. Havalimanı güne yoğun kış operasyonuyla başladı. Fraport yetkilileri ciddi aksaklıklar yaşanabileceğini belirtti. Büyük çaplı kış hizmetleri devreye alınırken apron ve park pozisyonlarında uçakların buzlarını temizlemek için araçlar çalışmaya devam ediyor. Yolculara uçuşlarından önce uçuş durumlarını kontrol etmeleri ve hava koşullarına göre seyahat için ekstra zaman ayırmaları öneriliyor. Ayrıca havalimanı sözcüsü yolcuların kalkıştan en az üç saat önce terminalde hazır bulunmalarını tavsiye etti. Almanya Meteoroloji Servisi D W D ise Hessen'in bazı bölgeleri için bugün buzlanma ve olumsuz hava koşulları uyarısı yayınladı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.